Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size geleneksel olarak nasıl peynir yapıldığını tarif edeceğim. Bu bizim memleketimizde yapılan bir yöntem. Biz de vaktiyle orada bu işleri yapardık, mesleğimizdi. Tamamen size orijinal olarak nasıl peynir yapıldığını tarif edeceğim. Ben bazen denk geliyorum. Tabii insanların emeğine saygı duyuyorum ama sütün içerisine farklı maddeler katarak peynir yapıldığını görüyorum. Asla böyle bir şey olmaz. Benim yaptığım bu yöntemi isterseniz köyünüze gittiğinizde köyünüzde yapın, isterseniz bulunduğunuz ortamda yapın. Bu asırlara dayanan bir yöntemdir. Ve şu anda benim memleketime gittiğinizde yine aynı yöntemle peynir yapılır. Peynirin içerisine işte yumurta katıyorlar, bir şeyler katıyorlar. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü süt çabuk bozulan bir madde. Peynirin biraz fazla çıkması için bu katkılara hiç gerek yok. Bu konuda da size bir şey anlatayım. Süt, koyun sütü ve inek sütünün biraz farklılığı var. Yani peyniri yaparken koyun sütüyle mesela 5 litrelik bir sütü, koyun sütü olsa daha fazla peynir çıkar, inek sütünden biraz az çıkar. Peynir fabrikalarında bile belli bir oranda koyun sütü kullanılır. Yani demek ki peynirimiz fazla çıkması için içine farklı maddeler katmamıza hiç gerek yok. O peynir olmaktan çıkar, başka bir şey olur. Onun da adını ben bilmiyorum. Mayadan biraz bahsedeyim. Bu maya aktarlarda satılıyor. Bunu da tabii ki kullanıyorlar ama bizim memleketimizde annelerimiz, nenelerimiz kendi yöntemleriyle geleneksel olarak maya üretiyorlar. Tabii bir şehir ortamında o maya olmadığı için ben aktardan aldığım peynir mayasını kullanıyorum. Tabii bununla da yapıyorlar yani. Bu biraz keskin bir maya. Şimdi 5 kiloluk sütümüzü kabımızın içerisine koyalım. Şu anda sütümüz 30 derecelik ısıda olması gerekiyor. Şu anda bana gelen süt biraz soğuk. O yüzden arkadaşlar geri kalan kısmını ocakta biraz ısıtacağım. Bu süte katacağım ve 30 derecelik ısıya ulaştıracağım bunu.
Daha sonra maya kullanacağım. Bu peynirde kaynatma işlemi yok. Bizim memlekette çeçil peynir denilen bir peynir türü yapılıyor. O kazanlarla ateş üzerine kaynatılarak yapılıyor. Bunun pastörize edilmesi de tuzla oluyor. Biz bunu yaptıktan sonra tuza iyice buladıktan sonra bekletiyoruz. Tuz onun pastörize olmasını sağlıyor. Şimdi ben sütün bir kısmını ısıtacağım ve diğer sütüme ekleyeceğim. Çünkü çok soğuk, 30 dereceye ulaşması lazım. Arkadaşlar sütüm dışarıdan geldi, soğuktu. Onu ısıtabilmek için sütün bir kısmını ısıttım. Diğer sütümün içerisine koyuyorum. Bunu 30 derece ısıya ulaştırmak için. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bizim memlekette koyunu sağar sağmaz süte hemen maya katılır. İnek sağılır sağılmaz hemen maya katılır. Yani o ısı zaten 30 derece civarındadır. Şimdi biz de aynı şekilde yaptık. Şimdi buna mayasını katacağız. Arkadaşlar bu başkasından öğrenilmiş bir tarif değil. Bizim mesleğimiz olduğu için, memleketimizde yaptığımız için ben bunu bildiğim için size tarif ediyorum. Güvenilir bir tariftir. Süt böyle peynir yapılır. Size de böyle yapmanızı öneririm. Keşke dediğim gibi bu süt keşke koyun sütü olsaydı. Peynir oranı daha çok yüksek olurdu. 5 kiloluk süte bir tatlı kaşığı maya yeterli olur. Bunu güzelce bir karıştıralım. Sütümüzün ağzını kapatalım. Üzerini de bir şeyle saralım. Mayalanmaya bırakalım. Tıpkı yoğurt gibi mayalanacak. Bir saat mayalanması yeterli olur. Daha sonraki işlemi birlikte yapalım. Şimdi arkadaşlar tıpkı yoğurt mayalar gibi sütümüzü mayaladığımız sütün üzerini iyice kapattık. Neden? Çünkü biraz daha ılık olduğu için soğumasını istemiyoruz. Aynı oranda kalsın diye. Bir saat bu şekilde bekleyecek.
Evet arkadaşlar, sütümüzü mayaladık. Bir saat beklettik. Şimdi üzerindeki örtüleri alalım. Ağzını açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yoğurt gibi tutmuş. Şimdi bunu bez torbamızı açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kalıp şeklinde torbamıza döküyoruz. Şöyle alayım daha net görmeniz için. Biz bu peynir yaparken memlekette 40 kilo, 50 kiloluk sütle yapıyorduk. Tabii şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Sütüm biraz az. Ve kendi sağdığımız koyunlarımızın, ineklerimizin sütüyle yapıyorduk. Şehir ortamında ancak bu kadar alabiliyoruz. Önemli olan size buradan peynir konusunda doğru bilgiyi ulaştırmak. Benim amacım o. Yoksa miktarı çok önemli değil. Yöntem budur. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde suyu süzülecek arkadaşlar.
Şimdi bunu buraya çıkardık arkadaşlar. Bunun üzerine bir ağırlık koyacağız ve iyice presleyeceğiz. Presledikten sonra dilim dilim keseceğiz. O zaman peynirimiz hazır olacak.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bu suyu koymamın sebebi ağırlık yapsın ve bunu sıkıştırsın, preslesin ve dilim dilim kesmem için böyle yaptım. Tabii biz bunu memlekette yaptığımız zaman çok fazla sütten yapıyoruz. Onun için de üzerine geniş bir tahta sofra kapatıyoruz. Kenarlarına taş koyuyoruz. İyice bir ağırlık oluyor. O şekilde sıkıştırıyoruz ama tabii ki bu apartman ortamında böyle bir şey mümkün değil. Ben size buradaki amacım yani gerçek bir bilgiyi size ulaştırmak. Peynir yaparken nasıl yapılır? Bunu size anlatmak, kendi bildiklerimi size aktarmak. Bir şey öğretirken tabii ki doğru bilgiyi aktarmak gerekiyor. Bu anlamda da sizinle kendi bildiğimi, yıllarca yaptığımız yöntemi sizinle paylaşmak istedim. Bu şimdi bu şekilde ağırlığın altında iyice süzülecek ve artık gerçek peynir ortaya çıkacak. O zaman sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, peynirimizin üzerine ağırlıklarımızı koymuştuk. Şimdi onları alıyorum kenara. İyice preslesin diye ağırlık koymuştum. Şimdi bakalım peynirimizin son durumuna.
Evet arkadaşlar, peynirimiz oldu. Hem de çok güzel preslenmiş, güzel olmuş. Şimdi bunu dilimleyelim. Gördüğünüz gibi harika bir peynir oldu arkadaşlar. Ben bunu ilk başta da söylediğim gibi bu süt koyun sütü olsaydı böyle 2 ya da 3 şekilde daha fazla peynir olurdu. Peynirin az ya da çok çıkması tamamen sütün yapısıyla alakalı bir durum. Şimdi ben bunları böyle kare şeklinde keseyim. Gördüğünüz gibi çok şahane oldu. Arkadaşlar, bir şeyin taklitinden kaçınalım. Kendisini yapmaya çalışalım. Öyle hani içine farklı şeyler katıyorlar, onlara çok itibar etmeyelim. Peynir böyle olur. Peynir sadece sütten olur. Bunu hiç unutmayalım. Salamura tuzumu önce altına şöyle koyayım. Sonra üstlerine peynirlerimi yerleştireyim. Evet arkadaşlar, bugün de size memleket usulü nasıl peynir yaptığımı tarif ettim. Bu gerçek bir tariftir. Bunu biz sürekli yaparız. Bu şekilde yapılır peynir. Gerçek, hakiki peynir budur. Bunu sizinle paylaştım. Sizin de bu şekilde yapmanızı, sağlıkla tüketmenizi isterim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.